Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle bir model başladım hanımlar. Şöyle çıkardım modelimi. Alt zürafasını yaptım. Şöyle çiçeklerinden de yaptım. Şimdi şu herhalde fil dişi diyorlar. Şimdi ondan biraz yapayım. Sonra da çiçeklerini yapmaya geçeriz. Bismillah deyip başlayalım. Şöyle zürafamın içine batıyorum, zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içine dönüyorum. Hemen yandaki zürafaya batıyorum tekrar. Yine zürafamın içine batıyorum. Şöyle zürafa oluşturuyorum. Tekrar o zürafamın içine dönüyorum. Hemen yandaki zürafamın içine batıyorum. Şöyle biraz yapalım böyle. Sonra üstünü yapmaya geçeriz. Şöyle biraz birkaç tane daha yapalım. Ya da zürafam bitene kadar yapayım, zaten az kalmış. Çıtı pıtı model sevenler için güzel bir model. Evet hanımlar, yapmaya devam ediyorum fil dişimi. İki günde yaparız bu modeli.
Evet hanımlar. Hem ipim de bitti. Bu kadar yeterli. Şimdi üstün çiçeklerini yapmaya geçelim. İpim de tam yetti zürafam bitene kadar. Evet hanımlar, çiçeklerin arasında şöyle çok üst üste sıkı olmasın diye iki tane fil dişi bırakıyorum. Aralarında şöyle iki tanesini bırakalım. Şöyle üçüncü fil dişimin üstüne şöyle düğüm atayım. Çiçeğimi yapmak için. Şöyle pırpır yapıyorum. Biraz büyük. Tekli sinek kanadından oluşuyor çiçeklerimiz. Şimdi ipimi kesebilirim. Şöyle ikinciyi yapıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağı yeşil fil dişimin içine batıyorum. Üç taneden çiçek oluşturuyoruz. Evet, çiçeğimizi tamamladım.
Şimdi pembe şey çiçeğimi pembe, bir tane de pembe göstereyim hanımlar. Yine tekrar iki tane fil dişi bırakıyorum arasında. Üçüncü fil dişime şöyle düğümümü atıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Yukarı çıkmak için. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet, son sinek kanadımı da yapıyorum. Modelim tamamlanmış olacak şimdi. Şu fil dişimin hepsinin üstüne yapmama gerek var mı acaba? Zaten bunlar model olarak kalıyor, göstermek amaçlı. Herhalde bu kadar yeterli. Şöyle ipimi keseyim. Evet hanımlar, modelim böyle bitmiş hali. Çıtı pıtı böyle kolay model sevenler için güzel bir model oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Anlaşılır güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.